Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, Efe kardeşimizin hesabındayız. Abi kadrom kaç para eder serisindeyiz. Yalnız şöyle bir durum var. Şimdi ben kaç paraya bu kadroyu aldığını biliyorum. Daha dün aldı sıcağı sıcağına. Acaba aldığım kadro iyi bir paraya mı aldım abi? O yüzden kadromu kaç para eder serisinde yer almak istiyorum dedi. Ben videonun sonunda kaç para aldığını da söyleyeceğim. Kadronun kaç para ettiğini de söyleyeceğim. Bakalım gerçekten kadroyu alırken kâra mı geçmiş yoksa zararda mı? Bunu birlikte kontrol edeceğiz. Bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. 2 saat sonra bir video daha girecek. Satışta olan bir video. Onu da kaçırmayı unutmayın. Xabi Alonso menajer. Şöyle menajeri kontrol edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane boss'lu menajer var. 12,5 milyonda GP var. Bayağı iyi, menajer olarak dolu. Yani GP olarak da okey. Bir sıkıntı yok. Hadi gelin isterseniz başlayalım bakalım nasıl bir kadrosu varmış. Aldığı kadro belki daha maç bile yapmamıştır arkadaşlar. İlk biz kuruyoruz kadroyu. Şöyle bir kontrol edelim. Kaleciyle başlayacağız. Oha, çok iyi. Dostlar, hem Schmeichel hem Dida hem de Oliver Kahn, 3 tane kalbur üstü kaleci var. Hemen şöyle bakalım, Dida 104. Schmeichel'ın zaten 105 olduğunu biliyoruz. Oliver Kahn da 105 olduğu için. Şimdi bir hesap alıyorsunuz. Kaç para aldığını ağzımdan kaçırıyordum. Videonun sonunda söyleyeceğim. Bir hesap alıyorsunuz. Bu hesapta 3 tane en iyi kaleciler var diyebiliriz. Şu son gelen kaleciler. Dida da oyunun en iyi Dida'sı. Schmeichel'da en iyi, Oliver Kahn da en iyi Oliver Kahn'ı diyebiliriz aslında. O yüzden bu açıdan gayet iyi. Kaleci olarak iyi bir hesap almış. Peki gelin bakalım defans hattı nasılmış? Birlikte kontrol edelim. Çıkıyorum yukarı. 94 reytingleri, 95 reytingleri geçeceğiz. Tabii ki de daha da şey olması lazım. Yayından çıktım. Bir tane şey viski gibi bir şey atayım dedim ağzıma. Bütün dişlerimin arasına girdi ya. Olamaz böyle bir şey. Çıkıyoruz yukarı, 96 reytingleri de geçtik. Stoperler burada bitiyor. Şimdi stoper değerlendirmesi yapalım. Bir kere 3 tane sağlam stoper var. Yani o yüzden üçlü de beşli de oynanabilir diye düşünüyorum bu hesapta. Üçlü oynamak için de hem Cannavaro hem Puyol hem de Nesta. Üçlü oynamak için Nesta'yı ortaya koyarız. Puyol'u sağ stoper, Cannavaro'yu da sol stoper oynatırız. Nesta biraz daha bunlara göre bir tık daha ağır kalıyor diyeceğim ama yo, bu Nesta ağır kalmıyordu. Ben kendimde bir tane Nesta var, onunla karıştırdım. Bunun hızı falan iyiydi değil mi? 85'lerde. Şimdi koyduğumuzda daha da yükselecek. 104 rating oluyor. Puyol kaç? 105 rating oluyordu. Cannavaro 106 rating oluyor. Şimdilik biz ne yapalım biliyor musunuz? Bu sağ bek oynayabiliyor mu? Oynayabiliyor. Biz şimdilik üçünü de alalım dostlar. En azından bir kontrol etmiş oluruz. Sağ bekte de oynayabiliyor Puyol. Biliyorsunuz ki Barcelona Puyol'u oynayabiliyor ama İspanya milli takım Puyol'u oynayamıyor sağ bekte. Siz pozisyon basmanız gerekiyor yani. Şimdi defans hattında biz sol bek ve sağ beke ihtiyacımız var. Şöyle bir kontrol edelim sol bek kısmında. Sol bekte bence çok iyi.
Bence çok iyi. Pike yapan ortalığı Jordi Alba. Rating olarak belki bizi çok tatmin etmeyecektir ama o bence iyi bir bek oyuncusu. Ofansif bir bek, sağlam bir bek diyebilirim. Kadroda defansif bir bek yok. Bu bir dezavantaj mı? Aldığı paraya göre kıyasladığımızda videonun sonunda zaten detaylı bir şekilde bunları konuşuyor olacağız kardeşimizin hesabında. Şimdi sağ beke de bir bakalım. Aa, sol bekte Costacurta varmış. Yani son gelen Costacurta değil ama en azından defansif bir Costacurta var. Ben yine de Jordi Alba'cıyım orada. Jordi Alba'yı pike yapan ortayla oynatırım. Peki sağ bek kısmına bakalım. Sağ bekte evet biraz sağ bek şöyle yetersiz. Yani 3 stoper oynadığımızda White oynayabilir ama oyunun hediye verdiği evet pike yapan ortası var mı? Var. Sol tarafa Jordi Alba'yı, sağ tarafa da White'ı alarak iki tane pike yapan ortalı bek oyuncusu ile maça çıkmış olabilirsiniz. Çok çok iyi olur ama White'ın ben birazcık hücum anlamında evet hücumcu bir oyuncu ama ben geri planda kaldığını düşünüyorum. O yüzden de hani özellikle üçlü oynamak için bu şekilde 3 stoper oynanabilir. Cannavaro, Nesta ve Puyol. Ama dörtlü oynamak için sağ beke Puyol'u bence defansif verip oynatmak sanki daha mantıklı gibi duruyor. White'ı gördük. Dediğimiz gibi maalesef ki sağ beki birazcık zayıf. Gerçekçi olmak gerekiyor. Defansif orta sahada bir kere burada Patrick Vieira'yı görüyoruz. Patrick Vieira kesinlikle iş yapacaktır. Evet, şimdi işler şöyle değişti dostlar. Şimdi hem Rodri var, hem Matthäus var, hem de Pirlo var. Matthäus'un biliyorsunuz ki stoperde 105 olduğunu dostlar yapabileceği... Aa, 104 oldu burada. Peki Rodri kaç oluyor? Rodri 106 oluyor. Dostlarım mecbur şöyle yapacağım. Çünkü kesinlikle daha görkemli bir kadro olacak bu şekilde. Şöyle yapabilirim. Çok daha iyi, hatta santrfor yapabilirim bunu. Şimdi 3 stoper ne yaptık? 105, 106, 106. Defansif orta sahada da Patrick Vieira var. Maşallah. Kaç paraya aldığını biliyorum. Şu ana kadar o paranın yarısından fazlasını çıkardı diyebilirim bu arada. Net. Şimdi Matthäus da var. Pirlo da var. Pirlo da gördüğünüz gibi 105 rating oluyor. Matthäus 104 oldu. Basımdan dolayı mı bilmiyorum. Bendeki Matthäus 105 değil mi ya? 104 mü yoksa? Bende de var Matthäus ama bu Matthäus 105 olmuyor muydu? Bilmiyorum, duruma göre. Belki başka teknik direktörlerle oluyordur. Detayları yorumları lütfen bilenler yazsınlar. Şimdi geldik ofansif orta sahalara. Bir göbek orta sahaya da bakalım. Bakalım göbek orta sahada bizi kim karşılayacak? Çıkıyoruz. Göbek orta sahadan çok böyle top seviyede oyuncu bulmak kolay olmuyor. Evet, bu hesapta da göbek orta sahada herhangi bir top seviye bir oyuncu yok. En yüksek göbek orta saha oyuncusunun David Beckham. O da oyunun hediye verdiği kart olarak görünüyor kardeşimizin hesabında. Şimdi sol tarafta Pires'i oynatabiliriz şu şekilde geçerek. Sağ tarafa da bakacağız ama daha iyileri var mı yok mu? Oyunun hediye verdiği Frank Ribery var. Çıktım. O Platini. Dostlar Platini çok iyi. Wesley Sneijder'i de gördüm. Wesley Sneijder gizli forvet oynayabiliyor mu?
Şöyle oynayabiliyor. Çıktım. Normalde sanıyorum oynayamıyor da pozisyon basılmış. Neymar var. Neymar kaç oluyor? Neymar da 102 oluyormuş. Aa, dostlar bir şey söyleyeceğim ama yani bu hesap gerçekten iyiymiş ya. Yani şunu ofansif orta sahada şey yapabiliriz ama şu şekilde de yapabiliriz bu arada. Değil mi? Şu şekilde en azından şöyle. Şimdi şöyle bir durum var. Santraforları da eğer ki 105 ve üzeri yapabilirsek ilk 11 105 ve üzeri olmuş olacak. Yani 105'in altında reytingli oyuncu olmamış olacak ki bu inanılmaz iyi bir şey arkadaşlar. Kesinlikle. Çıkıyorum yukarı. Abi çok iyi. Lionel Messi. Şöyle de yapabiliriz. Ve Griezmann. Dostlar 105 ve üzeri kadro kurduk. Yani bütün oyuncular 105 ve üzeri oldu. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Efe'nin hesabı bayağı iyiymiş. Gerçekten. Şöyle çıkıyorum. Darwin Nunez'i de almış. Didier Drogba'yı da almış. Adelen Ronaldo var. Oy şimdi. Luis Suarez. O da 105 oluyor ama en azından şöyle yapabiliriz. Evet şu an zaten 106 rating olan bir oyuncu yok. Forlan'ı da çıkarmış. Forlan'ın ratingi düşük. Dostlar hemen şöyle bir genel diyeceğim. Daha sonra da ne kadar eder vesaire bir kontrol edeceğiz. Ne kadara da aldığını detaylı bir şekilde anlatacağım, size söyleyeceğim. Hemen şöyle Nesta'yı da alıyorum. Şöyle 105'leri yukarı çıkaralım. Hemen şöyle aldım, 105'i yukarı çıkardım. Vida'yı aldım. Diego Forlan'ı alıyorum. Diego Forlan ikinci güçlendirici basılmamış. 104 rating olmuyor. Jordi Alba'yı aldım. Cristiano Ronaldo'yu aldım. Bu arada genel dedim değil mi? Gözümüzden yine bir kaçmasın. Pires'in de 103 olduğunu biliyoruz. Ve burada Neymar'da alamıyoruz. Neymar'ın yanında şurada David Villa var. David Villa'yı alıyoruz. 3252 kolektif güç oldu. Bu arada evet şöyle 3253 oluyor. Dostlar ilk 11 ve yedekler dolu diyebilirim. Rezervde kalan oyunculara da şöyle bir baktığımızda yani 3, 4, 5, 6, 7, 10 bunlar çok ekstra bir para edecek kartlar değil ama şimdi en azından burada 23 var, 33. Dostlar bu hesabı 6000 liraya almış. Bu hesap bana göre 6000 lira için bedava. Yani bu hesabın ederi bana göre 8, 8,5'ları da bulur rahatlıkla. Bu hesap 6000 lira bana göre uyguna alınmış. Çünkü bütün oyuncular hemen hemen en iyi oyuncular. Gerçekten çok çok iyi. Şöyle gizli forvet de oynayabiliyorlar bunlar. Dostlar çok açık söyleyeyim. Yani Luis Suarez oyunun en iyi Suarez'i. Platini en iyi Platini'si. Lionel Messi rating anlamında en iyi şeyi. Gerçekten inanılmaz iyi. Böyle kurcalıyorum biraz ama dostlar güzel, keyifli gerçekten. Vallahi bir şey söyleyeceğim Efe. Bence 6000 liraya çok çok uygunu almışsın. Peki hangileri para ediyorlar? Onu bir kere söyleyeyim. Yani bizde şöyle hani en azından siz de kadronuzu kaç para ettiğini düşünmek istiyorsanız şunu söyleyebilirim.
Bir kere oyuncunun en iyi kartı varsa para eder arkadaşlar. Mesela Luis Suarez oyundaki en iyi Luis Suarez bu şu anda gördüğünüz. Vinicius en iyi Vinicius. Neymar en iyi Neymar. Ratingine bakarak bunu söylüyoruz. Messi en iyi Messi. 108'in üstünde Messi yok. Platini en iyi Platini. Patrick Vieira, Pirlo, Cannavaro, Rodri, Puyol ve Oliver Kahn. Bunlar kadrolardaki isimlerin en iyileri arkadaşlar. Bunlar çok çok önemli. Yedeklere bu arada Bellingham para etmiyor. 103 ratingde olsa. Biz reytingi yükseltmek için aldık. Hani ondansa mesela örnek veriyorum ki kim para eder? Burada şöyle bakıyorum. Mesela Fernando Torres daha çok para eder ondan diye öyle düşünüyoruz. Bilginiz olsun. Player of the Week'ler, işte Club Selection tarzı oyuncular çok fazla para etmiyor. Dostlar çok güzel keyifli bir videoydu. Kardeşimizin kadrosu gerçekten çok iyiymiş. Size iyi pazarlar diliyorum. 2 saat sonra bir video daha gelecek. O da satış videosu olacak. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.